Fikir alacağız. Bol bol yorum. Birazcık yorucu olsa da gerçekten güzel oluyor ama. Ha, birazcık yorucu ama heyecanlı. Kontrol paneline gireyim bakalım. Hmm. Neredeymiş? Evet. Baya baya değişiyor. Bu aralar çok hareketli. Şimdi hmm. Mert, Buğlem, Ferhan, hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi tahmin edin bakalım kaç abone olduk? Teşekkürler. Ama kaç abone olduk biz? Birazdan ekranı ters çevireceğim, göstereceğim. Evet, doğru bilene helal olsun. Ya Ferhan bırak bu işleri ya. Evet. Abone sayımız şu an güncel. Maalesef Buğlem, maalesef Ferhan. Evet. Bu hafta şu ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. Yani şunun şurada olması lazım. iki ile üçün yer değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Ya Ferhan bırak ya. Bir de tam diyormuş bir de. Ferhan Bey ne zaman yatacaksınız acaba? Yarın okul var. Tabii ki Ronaldo. Evet Mert biraz daha geliyor evet. Ferhan zahmet olmasın ya Ferhat. <laughs> Ferhan. Evet kanala gelen herkes. Oo bir anda. Bir anda Allah'ım kaç oldu biliyor musun Ferhan? Bak hoppa. Yorumları göremeyeceğim. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Hemen. Hemen. İşte geldim. Oo iki yüz yirmi yedi kişi olduk. Harikasınız. Bol bol gelin arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Leo. Açık bir şekilde Leo. <clears throat> Ya işte bilmiyorum ki Provez. Vallahi bilmiyorum. Hani elimde liste yok ki abicim bakayım. <laughs> Yani elimde liste olsa da keşke bakabilsem. Sen de rahatlasan ben de. Oo, Seyyat İskender'le hoş geldin abicim. <laughs> Nesrin abone olursan harika olur. Ya Provet vallahi var ya işi bulmacaya çevirdin ya. Selam abi. Merhabalar merhabalar. İnan bana burcumu bilmiyorum. <laughs> Abone olun arkadaşlar. Tabi bilirim de ama yani nasıl yapayım yani. <laughs> Tabii bak şimdi size kolay. Sizde tabii ne var biliyor musun? Yani altı grupta bak ders yapıyoruz. Ee, şöyle gerçekten arkadaşlar her grupta düşünsene on iki on üç öğrenci olduğunu düşün. Yani zaten altmışın üzerinde hani minimum yani minimum altmış öğrenci var. Hatırlamam çok zor oluyor. <clears throat> Halam kafayı yiyeceğim. Vallahi billahi. Nesrin teşekkürler. Mert teşekkürler. Seyyat nasılsın abicim? İyisin. Ya vallahi yaşını da bilmiyorum kardeşim diyorum da belki ben, benden büyüksün. Eyüp Ömer. Teşekkürler Eyüp Ömer. Ben mi? Arkadaşlar özel hayatıma girmeyin. <laughs> Ya bu ne ya? Ben Türkiye'nin şu an İstanbul şehrindeyim. Teşekkürler Tahir Bey. Konu genelde futbol. Yani burada genelde konu futbol. Ya Yusuf Ekinci şimdi gerçekten seni şöyle kullanıcı kanalda geziyorum da hop. Ya canımsın Nesrin. <laughs> Arkadaşlar şöyle sizden bir de ricam şu. Gözlerim inanılmaz ağrıyor. Hiç bu kadar ekrana bakan birisi değilim. Ee, ya olabildiğince kısa kısık ışık içerisinde bunu yapıyorum da.
Seyahat hiç sakın söylemesem ben Karabağlıyım. <laughs> Ee, ya şöyle Ferhan yazacak çok şey var aslında. Bakın sizden ricam lütfen ama lütfen. Lütfen ama lütfen. Bak hangisi biliyor musunuz? Bak içeriklere girdiğimde bakın şimdi sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Şu videolara yorum yapmanızı istiyorum. Bakın şunlar var ya. Bak bir short videoları var. Şöyle. Bunlar kısa kısa. Bir de şu mesela Ferhan gibi genç oyuncularımızla çektiğimiz maçlar var bir de. Sizler ne kadar çok izleyip hani e, daha doğrusu beğeni yapıp yorum yaparsanız arkadaşlar bu videolar o kadar çok etkileşim alıyor. Sizden ricam e, buna birazcık hani yardımcı olabilirseniz harika olur. Anlatabildim mi arkadaşlar? Kesinlikle anlatmışımdır. Evet bu arada Ferhan, Ferhan sana sürpriz. Anladım Buğra. Evet, teşekkürler Eyüp. Ay ay şu arkadaşlarım Allah'ım yani şu parmaklar lütfen güzel şeyler yazsın. Bu Seyra. Evet Özge sana hoşça kal. <clears throat> Ee, vay Ferhan. İnşallah Ferhan. O günleri göreyim vallahi gel geç beni. Benim amacım da zaten bunu yapmak. Seni iyi bir şekilde yetiştirmek. Beni geçip geçmemen hiç önemli değil. Ama sen yeter ki futbolcu ol. Ya bir dakika burcumu öğreneyim sizin için. Bakayım burcum neymiş. Evet arkadaşlar. Ve burcumu öğrendim şu an. Burcum neymiş biliyor musunuz? Nesrin burcum neymiş sence? Akrep burcuymuşum arkadaşlar. Hiç de yani çok böyle çok yabancı olduğum bir konu. Abicim Türkiye'ye gelebilirsin. Niye gelmeyesin? <laughs> Teşekkür ederim. Cristiano niye geçmiş olsun dedim.
O evim Burcu Başak'mış. Hmm, çok iyi. Şöyle şurayı kapatalım. Oldu, şuraya dönelim ben. Ya Provey sen beni yedin, gözünü seveyim. Halil sen misin Halil? Bence Halil'sin yani başka. Allah'ım liste yok elimde. Liste olsa direkt hatırlayamıyorum bazen. İkinci Murat. <laughs> İsmin de çok güzelmiş. Neden ikinci Murat? Azerbaycan'a geldim mi? Azerbaycan nereye geldim biliyor musun? E, Nahçıvan. C var oğlum. Bizde C harfiyle başlayan kim var ya? İsimleri unutturdun bana ya. Cemal mi? Evet, abonelikleri göstereyim hemen Mert. Nereden yazıyorsun? Şekilden mi? O ne? Hüseyin. Teşekkürler Mert. <laughs> Ya Can sen beni yedin Can. Can var ya Can, hafta sonu var ya. O yanaklarını böyle çek- çekmem lazım Can. Resmen bulmaca çözdürdün bana Can. Evet, abone olmayan arkadaşlar abone olun lütfen. Ricalar. Ricalar, ricalar. Can. Can hafta sonu gelsin de görüşelim seninle. Allah Allah. <laughs> Görüşeceğiz Can Bey.
Şu an şu an ne yapıyorum? Ne yapayım Hüseyin, işte sizlerle konuşuyorum canım. Sen ne yapıyorsun? Evet. Ay ya Cristiano sen var ya canımsın ya. Evet, gözlerim acıyor. Gözlük kullanmaya başlamam gerekiyor sanırım. Hüseyin oturuyorum, Hüseyin sen ne yapıyorsun? Can gül gül sen Can. Hafta sonu geldiğinde Can. Vallahi billahi var ya yanaklar var ya Allah. İyi olmana sevindim Hüseyin. Ama Can hafta sonu iyi olmayacak. <laughs> Ne? Keçi küçüğü mü? <laughs> Ya Ferhan ya. Teşekkürler. Eyüp Ömer. Çok sağ ol. Mert. Arkadaşlar şimdi şöyle bir de hani e, farklı farklı hesaplar açıp abone olmanıza gerek yok. Bizim için şey önemli, aktiflik önemli. Sizin e, bir hesapta e, hani hesabı sürekli takip etmeniz önemli. Teşekkür ederim Serhat. Hedefim on bin abone. Eren. <laughs> Arkadaşlar kanala da like atar mısınız şu üst tarafta lütfen? Ne oldu Buğlem? Buğlem'in uykusu gelmiş. otuz bir yaşındayım arkadaşlar. Teşekkürler Mert. Mert'cim ama kendini yorma abicim. Amcam bir hesaptan takip etsen daha iyi olur ama. Ferhan gitme lütfen. <laughs> İyi akşamlar arkadaşlar, görüşürüz. Sayı düşebilir, hiç önemli değil. Önemli olan buradaki aktiflik. elli yedi olduk arkadaşlar. Oo. Kimler var bakalım yayında? Sonradan gelip de konuşmayan da çok kişi var ama. Al otuz beş olduk. Evet. Hüseyin görüşürüz canım. Kendine iyi bak. Bay bay. Tabii ki söyle Can, kızmam. Emin ol kızmam.
Goodbye Hüseyin. Oo Eyüp çok hızlısın, gittin geldin. Evet, videolara lütfen bol bol yorum, beğeni, takip, abone. Ya Cristiano ne yapayım ya Eren? Evet canım, Kıvanç'ı tanıyorum, babasını da tanıyorum. Seyat, sana artık uyku vakti. Bolem yirmi olduk. <laughs> Ya şöyle bazen üst kattaki komşularımızın çocuklarından kaynaklanabiliyor Nesrin. Ben hiç bu saatte kalmaya alışık değilim de o yüzden. Evet, aboneleri gösterebilirim tabii ki. Evet, aboneler. Hatta şurada da gösterebilirim. Evet, şu sadece bir çalıştırın bakalım arkadaşlar. Ama yukarı doğru, aşağı doğru değil. <laughs> Kadir kesinlikle çok iyi bir futbolcu olacak, inanıyorum. Oo, evet, çalıştırdı iki kişi. E şimdi şöyle Can, ben bir şarkı söylersem burada kimse kalmaz o yüzden. <laughs> Takipçilerin kalması için. <laughs> Halit. Hüseyin ne çabuk gittin geldin böyle. Mert hesap açma Mert. O bot hesaba giriyor, kanal e, olumsuz bir şekilde etkileniyor Mert. Ya kıyamam sana. <laughs> Arkadaşlar sizden şimdi ben de yayını kapatacağım, artık uyumam lazım. Sizden sadece şunu istiyorum, lütfen kanalı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Ee, ve şöyle bir de hani e, videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Çok zamanınızı alacağınızı düşünmüyorum. Bence çok zamanınızı almaz. Birazcık destek harika olur. Yarın görüşürüz. Yarın bu saatlerde değil de biraz daha erken yayın yapmaya çalışırım.
Can iyi geceler. Artık kapatacağım arkadaşlar mecburen. İyi geceler canım. Seninle hafta sonu görüşeceğiz Can. Hüseyin mecburen kapatacağız. Yarın açabiliriz arkadaşlar. Teşekkürler Eyüp. Arkadaşlar ya saat onda veya on birde olur. Yarın geç olursa yapmayacağım muhtemelen. Eren mecburen. <laughs> Hüseyin kusura bakma. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Artık uyumak zorundayız arkadaşlar. Saat net bir saat veremiyorum. Mert görüşürüz amcam. Mert şimdi Snapchat'ten arayacağım seni. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. İyi geceler herkese.